Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Garbarius'tan Cem, Rodinya'dan Tunç yok bu bölümde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi Tunç'un şu an kıçında pireler uçuşuyor değil mi Cem?
Aynen abi. Kendisi mışıl mışıl uyuyor şu an.
Evet, tek bölümlük e, Cem'le birlikte devam edeceğiz. Cem, bu bölümde ne yapalım abi?
Abi şimdi bak şu tarlayı bir halledelim istersen. Hani yemek sıkıntımız olabilir ileride.
Aynen abi, aynen. Tarlayı bir halledelim. Yalnız Cem, burada su donuyor abi. Ne yapacağız biz buna ya?
Abi bunu bir torçlamamız lazım. Güzel de önce bir odun toplamaya gidelim mi şu renk senle?
Aynen abi. Şöyle bir odun toplayalım. Hatta ben demirden balta yapacağım. Bayağı demirimiz var Cem.
Abi sen de demiri bol buldun ya.
<laughs>
Git kürek yap hatta bir tane.
Aynen değil mi? Kürek falan yapalım ya. Evet, şimdi şuradaydı galiba.
Yok abi. Şu-
dokuz tane. Sana da yapayım mı Cem?
Abi bana da yapabilirsin ya.
Yalnız bizde harbi odun yokmuş ya.
Aynen o kadar şey topladık. Demirimiz var. Diamond'ımız bile var. Odun yok.
Aynen. Odun yok abi. Odunu mecburen alacağız. İyi abi gel ya. Odun alalım bu şekilde biz bence.
Dur sen şeyleri yaptın mı abi baltaları?
Yok yok, yapamadım işte, odun yok. Çubuk yapacaktım. Sende var mı?
Ha dur dur. Onu yapacak odun var bende abi. Sen bana at yapayım ben.
Abi tamam, ben sana külçeleri göndereyim o zaman.
Bende sadece o kadar var.
Tamam abicim. İki tane güzel bir balta yap bize.
Abi.
Şekil olsun kardeşim. Yalnız abi sen bak kendine şöyle bir demirden zırh yap da ölür, ölürsen falan <laughs> seri bitecek biliyorsun.
Abi sen yaptın kendine. İnsan onu da düşünür. Bana da yapar bir tane.
Abi al sana atıyorum bak. Al.
Dur dur tamam. Ben ben bir tane ayakkabı yaptım abi.
Aynen, bunu da al abi. Sen önemlisin.
Vay be. Vay be.
<laughs> E biz kardeşimizi düşünüyoruz oğlum.
Adam bana attı ya. Abi bırak geçen bölüm dışladın beni şimdi kardeş olduk.
<laughs> Evet abicim, şimdi bu bölümde odunları toparlayacağız. Bu arada arkadaşlar benim siyah tişört gi- giymeme takmışlar Can.
Abi niye takmışlar acaba?
Abi hep siyah giyiyorsun. Hatta birkaç arkadaş şey yazmış. Abi bacakların var mı diye.
<laughs>
Bundan sonra ayakta sunum yapacağız arkadaşlar.
Aynen. Abi yalnız e, siyah ağaç olsun. Bunlardan da topla da.
<laughs> Siyah mı?
İlla aynen ya iki üç tane siyah toplasak yeter o çitler için.
Hmm, tamam abi. Şöyle yapalım.
Şu siyahlardan nerede bulacağız şimdi?
Abi siyahlar şu karşıdaydı galiba Can.
Bu arada biz yer altını bayağı gezdik de şeyi çok fazla gezemedik ya. Abi bizim bak buraları falan bir iskele miskele yapmamız lazım.
Nereye abi?
Biz açılalım bir ara.
Açılalım mı? Aynen ya. Buraya iskele yapacağız. Farklı şeyler yapacağız. Biraz böyle kasaba gibi olacak Cem.
Aynen aynen. Şimdi bir şeyleri toplayalım da abi.
Evet. Abi senin başka tişörtün yok mu? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar benim yaklaşık yüze yakın siyah tişörtüm bulunuyor.
<laughs> Of abi.
Abi siyah seviyorum. Sırf bak bugün laf atmasınlar diye farklı bir şey giydim Cem.
Hangi renk abi?
Abi beyaz böyle kolları bandana bezinden yapılmış gibi ilginç bir tişört.
Dur abi onu merakla şu an göremiyorum seni ama.
Evet abi. Yani videomu izlersin Cem.
Aynen. Sen
Zaten sen de bu seriyi takip ediyorsun değil mi Cem?
<laughs> aynen aynen ben de abi.
<laughs> Evet.
Hop sen neredesin?
Abi ben hemen yanındayım.
Ben seni göremiyorum ya.
Abi aşağıdaydın. Nereye kayboldun? Gözünü seveyim.
Şu an ha tamam gördüm. Yalnız hava kararıyor, bir eve gidip uyusak mı ya?
Abi şunları da toparlayalım uyuyalım ya. Ya gerçi biz risklerin adamıyız ya.
Tamam ben de şu an.
Sende demir set var abi. Sıkıntı yok.
Abi öyle diyorsun da yani ölürsem biliyorsun.
<laughs> Ölürsen sıkıntı.
Ya şu siyah ağaçtan niye bulamadık biz?
Abi siyah ağaç aynen ya. Siyah yok ya burada. Ya bunlar da koyu renk de.
Abi,
Bizim aradığımız siyahtı değil mi? Daha koyusu.
aynen daha koyusu abi. O şey için işte çitleri yapacağız onunla.
Aynen. Bu arada arkadaşlar bahisleri alalım. Cem kaç bölüm hayatta kalabilecek?
Abi bir yüz bölüm var ya.
<laughs>
En azından bir yüz bölüm.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Cem. yüz bölüm sen hayatta kal, ben kafamı keseceğim burada ya.
<laughs> Abi bak büyük laf ettin.
<laughs> Sonra bıçağı dayıyormuşum falan.
<laughs> Aynen.
Ondan sonra. Evet yüz bölüm. yüz bölüm abi dile kolay yani. Şimdi şöyle yapalım. Ben şu domuzcuğu da bir indireyim abi burada, buraya gelmişken. Evet. Bizim yemek olayımız nasıl hiç bilmiyorum Cem.
Abi bende bir yedi tane et var sadece. Başka da bir şey yok.
Evet bende de et durumu az. Evet şimdi.
Abi siyah ağaçları gördüm de biz bir uyuyalım abi evde.
Aynen abi. Creeper falan geldi. Taklaya geleceksin.
Aman diyeyim ölme.
Oo abi Creeper'lar geziyor burada.
Abi
Taklaya geleceksin oğlum. Oğlum sana çok pis aldım evet. <laughs> Lan az kalsın patlıyordu ha.
gel abi gel.
Abi geliyorum. Böyle risklerin adamıyız falan diyoruz ama tırıt ondan sonra taklaya geliyoruz.
Yok abi ne risk ya.
Evet evimiz çok güzel olmuş ya.
Bak bende ok falan da var abi. Sıkıyorum çatıdan.
Aynen. <laughs> Fark ettim.
Öldürdüm bir tane hatta.
Evet ben yatıyorum abi.
Sen yat abi.
Evet.
Dur.
Abi sen de gel. <laughs>
<laughs> Tamam ben de yattım.
Oğlum bunlar beni uykumda keserler lan.
Kapıyı açık bırakmasaydın abi. Neyse sıkıntı olmadı.
Yok yok. Aynen aynen kapattım abi.
Dur şimdi gel abi ben seni bak çok güzel bir yere götüreceğim.
Nereye gideceğiz abi? Şöyle kapılarımızı bir kapatalım. Evet.
Bak şurada
Burası da han kapısı gibi olmuş aynı. Evet abi.
<laughs> karşı.
Oo evet.
Aynen.
Siyahlar orada. Tak diye gireceksin. Tak diye gireceksin. Evet.
Oo bu ne? He, iskeletmiş. Creeper sandım ya.
Evet.
Şöyle bir ilerleyelim abi. Ulan benim koltuk da bayağı gıcırdıyor ya. <laughs> Sesi sana kadar gelmiştir.
<laughs> Bayağı geldi ya.
Onu bir yağlamam lazım. E abi yani koca kıçımızı taşıyor ya sabah akşam.
<laughs>
Olacak o kadar. Evet şöyle yapalım.
Bunlardan abi indirebiliriz. Şu creeper var ha.
Aynen. Bir dakika, suda mı? Suda patlamıyor değil mi onlar?
Aynen. Suda patlamıyor diye biliyorum abi. Ben de oynamaya oynamaya her şeyi unutmuşum ya.
Evet ya, biz Survival'ı bayağı bir unutmuşuz. Böyle Master falan oynaya oynaya.
Aynen.
Aslında var ya, Master'daki yapılarımızı buraya koyalım mı Cem? Ne diyorsun?
Abi yapabiliriz bak, senin sürüngen heykelini falan yapalım buraya.
Aynen aynen. Arkadaşlar bunları yazın ya yorumda. Hani mesela Master'da çok hoşunuza giden işte Cem'in timsahı olur, benim sürüngen olur. <laughs> Onları böyle bir anıt olarak yapabiliriz. Gayet de güzel olur. Yani mutlaka yazın hangilerini yapalım, koyalım diye.
Hatta benim timsah kafasını bir binanın girişi gibi yapabiliriz abi. Ağzından girilir falan.
Vay be. Vay aynen. Arkadaşlar o şekilde bir olaya girebiliriz. Evet. Çok güzel olur.
Aynen aynen, bak güzel fikirdi bu.
Aynen. Bir de maden challenge'ı falan yapacağız ilerleyen bölümlerde. Şey olacak mesela işte bir gece atıyorum bugün Tunç'un sırası. Gerçi ilk Tun- Tunç'un niye oluyorsa.
<laughs> Aynen.
<laughs> Mesela bir gece şey yapacak. Tek başına madende sabahlayacak.
E diğerleri ne yapacak abi? Onlar dalga mı geçecek onunla?
Abi yani diğerleri abi şey yapacaklar mesela hani işte ne bileyim dışarıda takılırlar ama o, o bir kişi gece tek başına madende kalacak abi.
Abi gözünü seveyim ya, böyle tehlikeli tehlikeli.
Biraz <laughs> evet biraz ilginç. Evet yeterli galiba ya bu kadar odun.
Abi son ağacı da alıyorum, sonra gidelim şu tarlayı yapalım.
Aynen aynen. Tarlamızı yapalım. Hatta ben yapayım ya ben şeyi ninja'yı pardon. Kertenkeleyi.
Neyden yapacaksın abi?
Abi neyden yapayım? Hmm, neyden yapacağım lan harbiden? Cem.
Abi o neyden yap?
O, yün, o renkli yünler yok ki.
Aynen ya, yün yok ya. Bir de zor yani onu bulmakta.
Lapisle basıyorduk değil mi rengi?
Abi lapisle bir renk basılıyordu galiba. Çiçek falan basıyorsun ya. Ç- Çiçekten boya elde ediyorsun.
Hmm, anladım.
Onu
Peki mesela atıyorum kırmızı yün. O sadece modlarda mı oluyor acaba? Ama yok normal.
yok, o onu da kırmızı çiçekle yapıyorsun işte.
Hmm, anladım. İyiymiş abi.
Bizde de hiç yün yok abi. Ben bu arada eve geldim.
Tamam. Ben de geldim abi.
Şimdi abi biz kapıyı şuraya yapalım mı ya? Sen biliyorsun ben yapmayı.
Aynen aynen. Tamam abi ben kapıyı yaparım. Şu et, etleri bir pişireyim.
Hatta biraz da çit yap. Bir beş altı tane yeter.
Evet, on iki tane de demir külçemiz var Cem. Ha, haberin olsun.
Güzel abi benim.
Evet, şimdi
Bakayım. Bir...
şöyle yapalım abicim.
Abi yukarıda altmış beş tane demir külçe var.
Tamam.
Bakayım mı?
Yukarıda nerede? Senin bölmede mi?
Aynen benim bölmede.
Tamam.
Yalnız şu olay hoş olmadı ya.
Ya aynen ya. O şey olmuyor mu Cem?
Abi buna torç koyacağız da acaba olacak mı ya? Bir bakacağım şimdi.
Tamam, şöyle bir torçla donat bakalım abi, ne olacak?
Şimdi buradaki şeyleri de dur ya.
Evet, çit kapısı abi, bir tane yeter. Tamam.
Aynen onu bir tane yap abi. Gerisini de çit.
Oğlum açık renk mi yaptım lan bunu? Neyse açık renk olsun, kapı belli olur. Daha iyi oldu.
Aynen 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 aynen.
Evet. Donma falan var mı abi?
Dur abi şu an şu şekilde torçlar dursun. Torç hem şeye de yarıyor. Bu ne denir? Bitkilerin hızlı büyümesine de yarıyor yani.
Oo, gayet güzel abi o zaman.
Tamam bu böyle dursun. Herhalde donmaz diye düşünüyorum ya şu saatten.
Yok yok, donmaz abi. O saatten sonra donmaz yani.
Bizde şimdi şey var mı abi?
Çapa mı?
Aynen.
Abi çapa yapalım. Demirden yapsana çapa. <laughs>
Abi Demir yani sen ne bol buldun.
Ulan var ya harbiden ya. Neyse ben yapayım abi.
Yap abi sen. Ben de tohum toplayayım. Buradakileri aldım.
Evet, iki tane çapamız var. Sana ben birini atıyorum abi.
Tamam abi. Attım mı? Aynen.
Şimdi çapamızı yapalım. Şöyle güzel bir arkadaşlar ne yapalım? Tabii ki şu tarla işimizi bir düzene koyalım abi. Hop sana gel.
Hop. Abi ne vuruyorsun ya?
<laughs> Oğlum çapa kıçına gel. <laughs> Evet, şöyle yapalım.
Abi bak bunların üstünde zıplama.
Aynen aynen. İki kez zıpladığın zaman şey oluyor ya. Yok iki kez değil ya. İki kez nereden çıktı? Bir kez.
Bir kere. Bazen olmuyor da o şansı artık.
Aynen abi.
Genelde oluyor.
Tamam. Şöyle yapalım. Evet, şuraları da bir toparlayalım.
Abi tohum üstünde var mı hiç?
Abi bende tohum yok. Ben toparlarım ama tohum.
Tamam ben de toparlayayım.
Tamam. Cem ara sıra böyle şey de yapabiliriz ya. Mesela et yemeyeceğiz abi. Challenge. Sadece bitkisel ürünler tüketeceğiz hesabı.
Aa, değil mi? <laughs> Vejetaryen gibi.
Aynen aynen. Güzel olur aslında.
Abi bak güzel güzel fikirler var. Ben ölmediğim sürece hepsini yapabiliriz.
Aa Cem bu mavileşti lan su. Şey toprak.
Nasıl mavileşti ya?
Sen torcu koydun ya.
Aynen.
Mavileşti o bloklar.
Dur bakayım bir.
Ama güzel oldu ha.
Ha, ha şey yok yok.
Baksana.
Mavi değil de o çimlenmiş abi.
Çimlenmiş mi? Ulan tam ortası çimlenmiş ha.
Aynen. Farklı bir biyomdayız ya, farklı görünüyordu.
Aynen. Cem'cim dört blok alıyor abi.
Abi
Test edildi, onaylandı yani şuraya kadar, şu ıslak yerlere kadar.
abi şurayı da çit, çit çitle kapatır mısın orayı da ya?
Tamam abicim, o zaman ne yapalım? Çitle kapatmam için çit yapmam lazım.
Ben de tohum topluyorum abi.
Aynen, şu etleri de bir yiyelim kardeş. Etimiz pişmiş mi? Gel buraya sen. Şimdi bizim öncelikle bir yemeğimizi yiyelim abi.
Sonra işte çitleri yaparsın.
Hı hı, aynen aynen. Çitleri ben şimdi halledeceğim. Abicim o zaman şöyle yapalım. Ha bir dakika, ortaya koyduysak yanlara şey koyacağız. Tamam, anladım. O zaman siyahlardan yapalım.
Aynen siyahlardan.
Evet. Hop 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 hop. Evet. Kaç tane oldu abi? altı tane yeter mi?
altı tane yeter mi? Yeter herhalde ya.
Kısa bir yerde orası ama bir bakalım hemen.
Dur bakayım abi. Bir, iki, üç.
Hop hop hop. Evet, çok güzel ya.
Aa bak zıplaya zıplaya.
Ulan harbiden güzel bir olaya girdik. Aa bir dakika lan, ben yanlış yerden yapıyorum. Bir saniye dur.
Abi şimdilik bu kadar tohum. Yeter bu kadardı şimdilik ya.
Tamam yeterse abi, sıkıntı yok. Şöyle yapalım.
Aynen. Neyse bu tarlaya daha sonra bir ayar çekeriz abi. Şimdilik böyle kalsın da.
Tamam tamam, ayar çekeriz ya. Sıkıntı yok.
Şimdi amacımız bize yemek versin yeter yani.
Evet Cem, şimdi ne yapalım abi? Benim ha evet, şunu şey yapalım. Bir saniye. Şu envanteri bir düzenleyelim ya. Şu odunları ben bir bırakayım. Aslında Cem, şöyle evin girişine bir şeyler yapabilir miyiz ya?
Abi bence şimdi ne yapalım biliyor musun? Biz bayağı bir taş toplamıştık ya. Onlar aşağıda mı kaldı?
Evet abi. Yok abi burada. Yani.
Abi biz taştan bir şöyle küçük depo yapalım bence. Bütün odunları modunları onun içine koyarız.
Aa evet lan, harbiden. Hadi bakalım. Güzel söyledin.
Öyle aynen depo gibi bir şey yapalım. Ben de topluyorum abi taşları.
Aynen abi.
Şunları da koyayım.
Tamam. Şimdi şöyle evin girişine doğru güzel bir yer olsun.
Hatta abi orası dur bir dakika. Ben şimdi sana kürek yapacağım.
Tamam, bir tane kürek yap. Abi şöyle girişi güzel bir düzenleyelim ya. Evimiz güzel olsun.
Dur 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 dur. Şunları şöyle çevir.
Arkadaşlar kasaba yapacağız ya. <laughs> İlerleyen bölümlerde.
Abi harbiden bak öyle bir şey yaparsak çok deli olur ya.
Aynen, efsane olur. Bakalım ya arkadaşlar, beğenirlerse seri devam edecek.
Abi demirden kürek yaptım.
Ciddi misin? Harikasın ya. Ya neyse abi, çok çabuk kırılıyor onlar. Sıkıntı yok. Bana da versene abi.
Aynen.
<laughs>
Abi ben kendime yaptım da al ya tamam.
Adam adam kendine yapmış ya.
Abi sana yani sen de hemen görüyorsun kıskanıyorsun.
Terbiyesiz herif ya. Evet, ben şurayı bir toparlayayım.
Dur ya bunu alalım biz. Şunu at.
Abi şimdi dur. <clears throat> Ya bu deponun girişi biraz yer altında kalsın diye şey yaptım ben.
Aa evet olabilir bak. Güzel olur.
Öyle direkt şak. Abi nereden olsun girişi?
Abi bak giriş buradan olabilir. Yani içeri gireriz böyle arkaya doğru yaparız. Buraya doğru.
Dur tamam, şu iki bloktan şöyle giriş olsun o zaman.
Buraya doğru. O aynen. Lan ben bir ara mağara mı var zannettim burada taşlar çıkınca.
<laughs>
Tamamdır Can burası güzel abi.
Hatta dur, yüksekliğini de ayarlayalım, ne kadar olsun. Şu kadar iyi ya. O kadar da yer dibi şey olmasın da.
Aynen aynen.
Yer dibi ne ya? Yeraltı şey olmasın.
Aynen.
Buraya yapacağız abi şöyle küçük bir oda gibi bir şey.
Tamam.
Burası bizim depomuz olacak. Odunları odun yerine koyarız falan.
Güzel olur abi. Ben bir tane kazma yapayım kendime ya.
Abi ya buraya da bende de kazma yok.
Demirler sende değil mi?
Aynen. Dur ben yapayım abi hemen.
Tamam abi sen yap bakalım. Evet bu arada hava kararıyor.
Aynen bir uyusak mı?
Abi yatalım ya. Şimdi yaratıklarla falan uğraşmayalım şimdi.
Aynen.
İnşa olayına girdik. Sen Tunç'un yatağına <laughs> yatabilirsin.
Yok abi benim kendi yatağım var yukarıda mis gibi esiyor ya.
Hadi bakalım kardeşim. Hadi bakalım. Evet. Hop.
Abi
Evet çok güzel.
tamamdır. Şimdi şu...
Abi güzel bir şekilde gelişiyoruz ya. Vay be. Ulan buraya kasaba koyacağız be. Pat ölüyormuşuz falan. <laughs>
Abi sen ölürsün sıkıntı değil de şimdi.
Aynen değil mi? Yani beni kimsenin salladığı yok zaten. Sen ölme ya.
<laughs> Yok.
<laughs> Sen ölme kardeşim harbiden. Doğru yani. Evet abi. Güzel oldu aslında ya. Buraya böyle bir ben de şöyle bir giriş yapayım.
Abi şimdi e, crafting table yapabilir misin? İçeri koyar mısın bir de?
Abi yapayım. Şimdi crafting table'ı açık mı yapayım kapalı? Yok lan tamam şaka yaptım.
Abi ne diyorsun? <laughs> Anlamadım, anlamadım bile yani.
<laughs> Yani açık odundan mı kapalı odundan mı? Hani e, siyah renk crafting table mı yapayım falan.
Aa,
Neyse oğlum şakayı var mı?
bazı modlar da var ama ya. Siyah.
Mesela siyahtan yaptığın zaman siyah mı oluyor?
Aynen. Aynen. Pembe odundan yapıyorsun pembe oluyor falan.
E çok iyiymiş. Yani ben maytap geçmek için söyledim ama varmış demek.
Değil mi? Ciddiye bindi iş.
Aynen ciddiysem. <laughs> Evet şimdi. Oğlum buraya gireni indiririz. Evet. Şöyle güzel bir giriş. Hop. Abi nasıl? Bak kapısı da böyle.
Tamam. Tamam güzel abi. Bunun arkasını kapatalım.
Aynen. Hop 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 hop. Oğlum çekil. Evet. Çok iyi.
Dur ya niye şey koyamadım ha? Abi ne oldu ben fazladan. <laughs> Aynı anda koyunca.
<laughs> Aynen. Oo nasıl oldu lan? Gayet güzel oldu ha.
Abi şimdi şunlar da toprak kalmasın hatta ya.
Aynen aynen.
Dur dur o kadar kazma abi o kadar kazma.
Bunları tamam.
Ee, bun böyle yok.
Abi giriş güzel oldu ha.
Şurası şöyle duracak.
Hatta ben kapı yapayım mı bir tane?
Abi dur şimdi buraya nasıl bir kapı yapabiliriz?
Şöyle içeriği de şeyle süsleyelim. Normal bir kapı yap abi. Hani veya demir kapı olabilir ha.
Tamam abi tamam.
Böyle sanki
Ama ona da işte slab falan. Bence normal kapı yapalım ya. Ya da demir kapı mı yapalım? Ne diyorsun?
de- demir kapı yap abi sen oraya bence.
Abi demir kapıyı da yalnız elimizle açamıyoruz ha.
Elimizde açamıyor muyuz? Niye?
Yok, ona buton falan gerekiyor.
Aa, o zaman normal kapı koy abi.
Dur abi şimdi ben şu etraf böyle durmasın. Bunların hepsi kırık taş, cobblestone olacak abi.
Tamam. Abi sende şey var. Şurayı da alabilirsin. Kazma vardı.
Dur sa- sana atmadım ben kazma.
Yok abi. Bende kazma falan yok.
Al abi.
Gözünü seveyim, <laughs> seni bekliyorum ben.
<laughs> Ben de ya yaptım al, attım sandım ya.
Terbiyesiz Cem. Evet, şunu bir alalım abi. Evet, gayet güzel abicim. Harika gidiyoruz.
Yani duvar yerine bu taşlardan cobblestone koyacağız.
Abi çok güzel. Aynen ya. Evet. Güzel oldu, güzel.
Şimdi abi buraya zilyon tane sandık yapabilirsin.
Abi buraya bir ton sandık yapalım aynen.
Aynen.
Hatta bak ne yapalım biliyor musun Cem'cim? Ee, şeyle ayrıl ayıralım. Ya ama yok lan, onunla olmaz. Mesela şey diye düşündüm. Tek sandığa bir materyal atmak saçmalık olur. Evet.
Abi ya şey dedin işte, ben de öyle dedim ya. Bir sandık odun sandığı falan olsun yani.
Ha, öyle mi yapalım?
Aynen aynen öyle olsun, karışmasın. Tabelayla da yazarız hatta.
Aynen abi, tamam. Tak tak tak. Zilyon tane sandık ha.
Aynen.
Şimdi abicim hop hop. Evet. Uzun uzun sandıklar yapalım abi.
Abi, aynen ikili ikili yaparız. Güzel oldu ya.
Abi harika oldu ya. Ne diyorsun sen? Evet, sen bir, bir kat daha mı aşağı iniyorsun?
Yok inmiyorum, bu aşağının görüntüyü de şey yapıyorum.
Abi çok güzel oldu ama ya.
Abi artık düzenli çalışacağız.
<laughs>
Bu biraz böyle orta çağ şeyi gibi oldu da çağ atlarız ileride.
Aynen abi. Hop hop. Aynen aynen. Çağ atlarız arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Tamam. Bu, şimdi burayı bir torçlandıralım abi.
Tamam mıyız abi? Tamam.
Yalnız dur şunu kaldır. Bir dakika tepe şey oldu ya. Neyse onu da ayarlarız.
Evet abicim. Şimdi ben yapıyorum abi. Her tarafa sandık koyacağım, her tarafa.
Abi dur yalnız bunun düzeni yapalım abi.
Tamam.
Dur nasıl yapsak? Ben bir alıyorum senin sandıkları.
Tamam.
Şimdi ha tamam bak çok güzel olacak.
Evet şöyle.
İkişer tane şöyle. İki.
Evet abi şöyle yapsam nasıl olur? Evet, son şeyi de koyduk. sekiz tane daha sandığımız var.
At abi sen. Ya da atmana gerek yok. Şunun yanına koy abi bir tane.
<laughs> Ulan Allah'ını seviyorsan ya.
Abi.
Dur. Böyle mi koyayım abi? Hop bir dakika.
Yanına. Bir de şu köşeye koy abi. Aynen.
Evet.
Şimdi şu crafting table'ı alıp şeye taşıyacağız.
Tamam. Al abi onu.
İki sandığın ortasına koyacağız. Bir tane de fırın yapacağız. O da onun yanında duracak abi.
Tamam.
Aynen. Tam bir de onun karşısına. Aynen.
Oo, çok güzel oldu Cem.
Harbiden çok güzel oldu ya.
Harika oldu evet. Aynen bu şekilde.
Tamamdır abi. Depomuz hazır. Bunlardan biri odun şeyi, biri taş şeyi falan olacak işte.
Aynen zaten ezberleriz onu ya. Hani tabela koymana gerek yok.
Aynen aynen. Ona bakarsın en kötü bir süreden sonra alışırsın ama güzel iş çıkardık ya aynen.
Aynen aynen. Güzel oldu. Evet ya gayet güzel oldu. Arkadaşlar en azından depomuzda yaptık bu şekilde. Biraz daha böyle aslında bu seride biraz daha böyle stabil çalışacağız. Ne yapacağız? Dediğimiz gibi böyle bir şehir, kasaba kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Hani düz bir hayatta kalmaktan ziyade kendimize bir şehir kuracağız. Ve tabii ki de beğenilerinizle birlikte seri devam edecek. Bu arada arkadaşlar Garbarius'a yani Cem'in kanalına abone olmak için şu an çıkan yazıya tıklayabilirsiniz. Gerçekten güzel bir kanalı var. Tavsiye ediyorum hepinize. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.